Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu hafta sizlere Bosch'un freze makinesini, POF 1400 ACE freze makinesini tanıtacağım. Ve makineyi almadan önce bilmeniz gereken şeyleri sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, makine bu, freze makinesi. Ben çantasıyla beraber aldım. Çantasına gerek var mı yok mu ona kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Çantasıyla beraber aldım ama benim bir işime yaramıyor işin doğrusu. Yani hep böyle aşağıda bir köşede duruyor. İçerisinde bu şekilde bir yönlendirici var. Parçaların böyle ismini tam Türkçesini bilmiyorum. Yani beni tanıyanlar <laughs> biliyor. Almanya'dan çekiyorum videolarımı. Onun için kusuruma bakmayın yani. İçerisinde bir de şu var. Bu da altına geliyor. Daha doğrusu ben bunu hiç kullanmadım da. Bu şekilde altına geliyor. Böyle yuvarlak falan açarken veya işte herhangi bir şekilde böyle bir kare şeklinde veya dikdörtgen şeklinde bir yatak bir şey açarken bunu kullanabiliyorsunuz. Bu makineyi neden aldım? Bunun 1400'lüğü var, bir de 1200'lüğü var. Ben <clears throat> 1400'lüğünü aldım. Aslında böyle hobi tamircisi olarak bir anda 1400'lük alıp da buna bu parayı vermek gerek var mı diye düşünmüştüm ama onu da tecrübe ettim. Şöyle tecrübe ettim. Bunun fiyatını söyleyeyim ilk önce. Almanya'da 130-150 euro civarında. Yani Türkiye'de bilmiyorum yani belki 1300-1500 olabilir. Ama aşağıya link olarak atacağım Amazon'un. Türkiye'de de Amazon var. Aşağıya link olarak atacağım. Merak edenler ya da almak isteyenler oradan alabilirler. İlk önce ben Einhell aldım. Einhell'de hoşuma gitmeyen bir şey oldu. Einhell'in de 1100'lüğü ve 1200 wattlığı vardı. Ben 1200 wattlığını aldım. Onda hoşuma gitmeyen neydi? Eve geldiğimde baktım şurası oynuyordu böyle. Burasına böyle hani bunda da oynama var mı? Çok hafif. Yani sonuçta oynaması gerekiyor. Yani aşağı inip yukarı çıkıyor bu. Fakat onda aşırı derecede bir oynama vardı. Ben de oynamayı fazla buldum. Çünkü iş yaparken dedim bu sonuçta bir saniye.
Yani bu aşağı inip yukarı çıkıyor. Burada bir iki tane amasör var yani. Görmüş olduğunuz gibi. Gerçi şurası şimdi plastik de birazdan yakından çekerim. Dış kaplaması bu. Fakat iki tane amasör var. Aynı şekilde şuraya resmini atayım. İşte 1200'ünü almıştım. Hani markasının tam modelin ismini bilmiyorum. Fakat internete bakıp atabilirim buraya. Böyle bir oynama vardı. Tak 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 lak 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 lak. Yani bayağı bir oynama falan vardı. Ben de dedim şimdi bunu ayarladığım zaman 1 milimetre bir hata yapacak. Hoşuma gitmedi ki hemen geri gönderdim yani. Yani o boşluğu gördüm, hemen geri gönderdim. Normalde Amazon'da şeyler var yani ürün hakkında yorumlar var. O yorumlara bakmıştım ben. Orada da çok kişi yazmıştı. Memnun olanlar da vardı. Ben de dedim bir bunu deneyeyim dedim yani. 150 euro vereceğim buna dedim. Ondan sonra dedim onu alayım dedim. O zaman 75 euro 80 euro civarındaydı. Öyle bir denedim onu ama geldi hemen geri gönderdim. Ondan sonra dedim ben bunu sipariş etmek istiyorum dedim. Bunu aldım. Bunda konstant elektronik var. Konstant elektronik nedir arkadaşlar? Konstant elektronik arkadaşlar, makinenin burada ayarı var. İşte yani Türkçesi kat diyeyim yani, ya da işte 1'den 6'ya kadar ayarı var. Bu ayarda her zaman yüksekte çalıştırmanıza gerek yok bunu. Mesela bunu atıyorum 3'e alırsanız freze yapmaya başladığınız zaman makine eğer zorlanırsa kendisi otomatikmen gücünü artırıyor. İşte o otomatik gücünü artırma olayına konstant elektronik deniyor. Ben de aldığım elektronik eşyalarda ona çok dikkat ediyorum. Size de tavsiye ederim. Birincisi bu 1400 wattlık. Evet, 1400 wattlık bu. Bu 1400 watt direktmen yani ev işi yaparken böyle 1400 wattı kullanıp da 1400 watt enerji harcamaya gerek yok. Yarıya alırsanız tabii ki daha az enerji gidiyor. Daha az elektrik enerjisi gidiyor. Sonra gürültüsü az oluyor. Şimdi fazla yüksek açtığınız zaman daha çok ses çıkıyor. Onun için sizlere bunu mutlaka tavsiye ederim yani konstant elektronike. Aletten memnun muyum? Aletten memnunum. Bir şikayetçi değilim. Fakat alır mıyım bir daha? Almam. Onun neden olduğunu anlatacağım. Bu arada şunu da göstereyim. Bu da yanında var. Dediğim gibi bu da yani yönlendirici, yani tahta kenarlarına falan geliyor. Buralara falan geliyor böyle. Yaptığınız işe göre değişiyor arkadaşlar. Bir de şu.
Bu da delik açmada falan kullanılıyor işte. Yuvarlak açmada falan kullanılıyor. Videolarıma bakanlar varsa görmüştür. Bunu kullanmadım ama bunu çok kullandım. Bir de şurada arkasında şundan var. Ben şimdi böyle bantla yapıştırdım da. Böyle bir adaptörü var. Elektrik süpürge makinesi için. Süpürge makinesinin şeyi buna oluyor benimki. Buna takıyorsunuz. Freze yaparken bütün ahşap tozunu buradan çekiyor. Tamamıyla hepsini çekmiyor ama çekebildiğini çekiyor yani. Buraya freze başlığı geliyor ve şu camı var. Bu camının olması çok iyi. Çünkü bu freze başlığı, freze ucu kırılabiliyor arkadaşlar. Bu internette bunu gördüm yani. Bunlar kırılabiliyorlar. Dolayısıyla bu cam olduğu için bir yönde koruma olmuş oluyor. Yani buradan böyle bakarak iş yaparken bir yönde bir koruma olmuş oluyor. Bunun içine 8 mm ve 6 mm'lik freze başlığı takabiliyorsunuz. Bu başlıkları şu ucu da değiştiriyorsunuz. 6 mm istiyorsanız 6 mm, 8 mm istiyorsanız 8 mm takabiliyorsunuz. Benim takımımı göstereyim. Ben de şöyle Bosch'un freze takımı var. Freze takımı var. Ben bundan aldım. Çok da memnunum. Benim işimi çok çok iyi görüyor yani. Bu şekilde. Başlıkları da bunun içerisine koydum işte. Yani almak isteyenlere bunu da tavsiye ederim. Daha önce ucuzunu almadım. Ucuzunu almadan bunu almak istedim. Çünkü ucuzundan çok şikayetçi olanları gördüm ben internette. Hani bir laf, bir söz var. İşte ucuz olan iki kere alır. Gerçekten de öyle oluyor. Ben de çok ucuz aldığım eşyalar oluyor. Sonra bakıyorum ya niye aldım bunu? <laughs> Ki tekrar değiştirdiğim oluyor yani. Ama insan tecrübe ettiği zaman kendisi zaten yaşıyor bunları. Şimdi bir de şu üst tarafı var. Oradan da ince ayar yapabiliyorsunuz. Yani aşağıya daldığınız zaman buradan biraz daha aşağıya doğru. Buradan görünüyor mu bilmiyorum. Yani böyle milimetrik olarak aşağıya dalabiliyorsunuz. Aslında bu makine hakkında anlatacağım bunlar yani. Bu makineyi tavsiye ederim ama kendim bir de almam. Yani hatta şimdiki tecrübelerim ve bilgilerim olmuş olsaydı bu makineyi almazdım. Çünkü birincisi çok büyük bir makine. Hani ne de kullandığınıza bağlı bir şey.
Ben bunu aldıktan sonra sonradan işin içine öğrenmeye başladıktan sonra baktım Makita falan var. Böyle daha küçük Makitalar falan var. Daha pratik. Yani tahta kenarlarını bir iş yaptığın zaman hemen çıkan takın böyle hemen alın falan. Bu biraz uğraştırıyor. Ayarı uğraştırıyor. Hani büyük olması böyle bayağı büyük yani bayağı bir ağır bir makine. Ama ben de dedim hani bunu aldıysam o zaman ben buna masa yapayım. Onun için zaten benim bu makinem var. Buna da masa yapacağım. Ona da bir türlü başlayamadım ama bir dahaki videolarda o da gelecek yani. Benim bu tezgah testeremin şurasına bunu entegre edeceğim yani. Şimdi neden almam? Çünkü bunu birincisi büyük olduğu için, ikincisi de bunu tezgah testeresine monte etmek istiyorsanız veya bir masaya monte etmek istiyorsanız profesyonel şekilde monte edemezsiniz bunu. Tabii ki şimdi ben göstereyim size. Tabii ki şu şekilde böyle mekanizmalarla kullanabiliyorsunuz bu makineyi. Mesela şu üstteki camı, bu camı akrilik cam bu yani gerçek cam değil zaten. Ben bunu eski monitörlerin içinden söküyorum. Eski monitörden söktüm bunu. Yaklaşık 9 mm olması gerekiyor işte. Çok güzel bir alet oluyor bu şekilde yani. Bu monitör camından. Yani ben mesela şunu şöyle yapayım. Bunu sökersem bunu makinenin altına takarak ters çevirdiğim zaman bir masaya bunu bağlayabilirim. Onu göstermek için söktüm ama gerek de yoktu aslında. Masaya bağladığım zaman şu şekilde olur. Şöyle. Ve dolayısıyla kullanırım. Ama problem burada şu. Bunu ayarlamak da problem olacak bu sefer. Bunu ayarlamak da yani aşağı yukarı indirmek de. Çünkü zaten burasında şey var. Amasör var ve bu amasörler de zaten bu buradan ayarlanıyor. Sert yani böyle. O zaman yani bazıları içindeki o yayı falan söküyor. Elle böyle yukarı kaldırmak için falan. O zaman garantisi gider. Yani makinenin orijinalliği gider. Yani onu da ben sevmiyorum o tür olayları da. Yani ama ben bunu elimle böyle itelerim, ayarlarım falan arada sırada kullanmak için diyorsanız onu yapabilirsiniz.
İşte onun için bunu almak istemezdim yani. Onun için Makita, bir tane Makita almak isterdim ve bir tane de Triton almak isterdim. Triton'u da şuraya atayım. Bu makinenin özelliği arkadaşlar, bu makine masaya bunu entegre edebiliyorsunuz. Masaya bağlayabiliyorsunuz. Yukarıdan böyle ayarlama kolu falan var. Böyle yukarıdan çeviriyorsunuz. Kendisi yukarı iniyor, aşağı iniyor. Süper bir şey. Ya onu gördükten sonra diyorum ya, acemilik işte. Onu gördükten sonra dedim hani bunu bir daha almazdım yani. Ama şimdi bunu da almış bulundum. Tabii bu Triton, bu makine de pahalı bir makine. Bunu mesela düzeneyle falan üst taraftaki şu düzeneyle falan almaya kalktığınız zaman 500 euroyu buluyor. Yani masa falan hariç. Makinenin kendisi, bir de o üst taraftaki o düzeneklere böyle. Daha doğrusu şu. <laughs> Göstereceğim yani şimdi. Birazdan. 500 euroyu buluyor yani. Ama bu makine 250 euro, 130 euro civarlarında, bazen Angebot falan oluyor. Bir de buna bunu şöyle bir şey aldığınız zaman, bu orijinal bir şey değil bu arada. Bunu anlatacağım şimdi. O zaman masaya entegre edebiliyorsunuz. Yani eğer benim gibi hobi tamirciyseniz ve bu işe yeni başlıyorsanız size iki tane makine öneririm. Birisi Makita veya küçük freze makinesi. Yani bir tane el için küçük bir freze makinesi alın. Daha pratik, daha hızlı işler yapmak için. Masaya da gerekiyor çünkü masada freze makinesi olmazsa olmaz. Yani gerçekten. Zaten hobi tamircilerinin olmazsa olmazı freze makinesi en başta geliyor. En başta gelenlerden tabii ki tezgah testere. Tezgah testere, freze makinesi, disk zımpara. Disk zımpara çok işlere yarıyor yani gerçekten. Çünkü onunla bir şey artık üretmeye başlıyorsunuz. Bir de gönye testere ne oldu? 4 oldu. Beşincisi de ne arkadaşlar? En önemli şeylerden birincisi. İlk 5'e giren şeylerden bir tanesi de şimdi bu şu yani burada. Ama oradan görünüyor mu bilmiyorum da. Bu 5 tane aletiniz olduğu zaman artık tamam. Bir şeyleri artık yapabilirsiniz. Şimdi her şeye para ver, para ver, para ver. Bunun ucu sonu gelmiyor arkadaşlar. Gerçekten bak. Ya atıyorum mesela şu kelebek vida değil mi? Kelebek vida. Bu vidalar. Bunu şimdi ben almaya kalksam İnternette daha ucuz evet, ama internette 4 tanesini 5 tanesi 10 euroya satıyorlar. Ya 10 euro ona, 10 euro ona, 10 euro ona. Yani gerçekten bakıyorsun binlerce para yapıyor yani.
Ya şimdi bunu niye örnek verdim? Bunu mesela kendiniz yapabilirsiniz artık. Mesela onun da videosunu atacağım ben size. Bunu kendiniz yapabilirsiniz. Mesela diz zımpara olduğu zaman. Yani içerisindeki vida zaten satılıyor arkadaşlar bunlar. Yani bunu alıp multiplex tahtadan ya da sert tahtadan kendiniz yapabilirsiniz artık yani. Artık çoğu şeyi kendiniz yapmaya başlıyorsunuz. Yani öbür türlü her şeyi satın al, her şeyi satın alayım ama para yetmiyor yani işin doğrusu. Her şeyi satın al. İkincisi de yaparak insan öğreniyor. Yapmak gerekiyor yani bunları. Yaparak insan öğreniyor yani. Onun için bu 5 tane aleti de bu arada size biraz uzun oldu şimdi video belki. Bu 5 aleti de size öneririm yani. Bu mutlaka olması gereken şeyler bunlar. Şimdi konuya geri dönelim. Triton'dan bahsetmiştim. Yani Triton'dan size Makita'yı öneririm. Çünkü Makita hem ucuz. Ya tabii daha ucuzları var. Ama Makita'nın mesela 100 euroya böyle şeyleri var. 70 euro hatta. 70 euroya küçük makineleri var. Freze makineleri. Çok muazzam, çok güzel yani. Bir de o Triton dediğim makineyi alırsanız 10 numara 5 yıldız. Süper bir şey olur. Ama ben bu makineyi şu şekilde öneririm. Hani ben bu makine gücü falan çok iyi. 1400 watt, konstant elektronik. Çok süper bir makine. Zorlanmıyor yani bir şey sert tahta olduğu zaman mesela 3'te değil mi ayarı? Ayarın 3'e aldınız. Sert tahtayı itelediğiniz zaman yapamıyorsa gaz veriyor kendisi otomatik. Yani ona göre kendini ayarlıyor. O yönden çok iyi. Gücü çok iyi yani. Hiçbir yere tıkanıp durduğunu işte görmedim yani. Düzgün kullanıldığı zaman. Kendiniz böyle bir şey yaparsanız olur yani. İnternette var, yapıyorlar, şey yapıyorlar. Bunu da kendim yaptım ben. Bunun videosu var. Bakmak isteyenler video sonunda ona da bakabilirler yani. Bu arada bunun vidalarını da değiştirdim arkadaşlar. Tanıyan arkadaşlar bilir. Videoya bakan arkadaşlar. Şu vidalardan vardı. Uzun vidalardan. Böyle çıkarıp açmak böyle uzun sürüyordu. Ben de ne yaptım? Aşağıya böyle şu şekilde şey attım. Göstereyim şöyle. Vida attım. Böyle ve üst tarafa da bu şekilde hızlı olsun diye bunları yaptım. Bunları satın almıştım ben. Bunu bak mesela kendim yaptım. Ben de vardı diye satın bunu kullandım. Bu arada. Çünkü böyle daha hızlı oluyor. Bunu bunun üzerine koyuyorum böyle. Üzerine koyuyorum, görüyorsunuz orada. Hemen böyle yani değiştirmek istediğim zaman daha hızlı değiştiriyorum. Ya da açmak, gevşetmek istediğim zaman daha hızlı gevşetiyorum. Onun için böyle yaptım. Size de böyle öneririm. Yani diğer türlü uzun sürüyor. Yani böyle. Bunu öneririm size de. Şimdi bunu da bu kenara koyayım.
Gelelim buna. Elinizde mesela Bosch makinesi var. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Bunu ben kendim yapmadım. Bunu bir tane Alman'dan aldım. O da hobi tamircisi. Almanya'da hobi tamircileri böyle internette yaptıkları eşyaları satıyorlar yani. Ben de satıyorum işin doğrusu. Benim sattığım da oluyor bazen. Yani tamamıyla böyle bir şey üreteyim de satayım. Hani öyle bir şey yapmıyorum da. Hani ona zamanım yok. Ama hobi tamircileri bunu yapıyor. Mesela bunu bir tane Alman'dan aldım. eBay'de satıyor. Hala da satıyor yani şu anda. Eğer Almanya'da yaşayanlar varsa, bundan kullanıyorsa bunun linkini atayım. Satın alabilir. 130 euroya falan satıyor. 130-150 euro. Değişiyor. Bazen neyi fiyata göre <laughs> değiştiriyorsa ben de bilmiyorum. Bana 125, ben 125'e mi ne aldım? Şimdi geçen baktığımda 135 miydi kaçtı? Bilmiyorum, olabilir. Belki zam falan, Almanya'da zam geldi. Çoğu şey o da zam koymuştur. Aldığı şeyler pahalı olduğu için. Bu çok güzel. Buraya bir asansör yapmış adam. Şurada. Hemen göstereyim onu. Bir saniye. Evet. Adam asansör yapmış buraya. Yani böyle görünüyor mu bilmiyorum yani. Hızlı olması lazım da. Bu şekilde yukarı çıkıyor. Aşağı iniyor. Bunu öyle bir ayarlamış ki bunun içerisine direktmen giriyor yani. Yani şimdi zaman almasın diye şey yapmak istemiyorum. Yapınca zaten göstereceğim diğer videolarımda. Bu böyle bunun içine giriyor. Ve dolayısıyla da bunu masanın içerisine entegre ediyorsunuz. Monte ediyorsunuz. Ve ben bunu burada tezgah testeremin tam şu arasındaki boşluğa bunu böyle entegre edeceğim. Ondan sonra böyle güzel bir şey olacak yani. Ben bunu alalı çok oldu. Bunu kullandım bile ben. Hatta ben kendime böyle şurada yer yaptım buna. Şurada hatta yeri de. Evet. Ben bunu buraya böyle yapmıştım. Makinede içine takıyordum. Burada böyle iş yapıyordum yani. Ama dediğim gibi siz Almanya'da yaşayanlar bunu buradan alabilirler yani. O zaman ne oluyor? Bunu 130 euroya aldıysanız bu da 130 euro, 260 euro oluyor. Tabii Triton 450 euroya falan denk geliyor. Bu da 260 euroya işimi görecek. Ama tabii ki kullanayım, ondan sonra tecrübelerimi şey yapacağım. Yani burada mesela bunun Triton, tabii ki Triton daha pratik. Mesela bunu buradan çıkartmak için, şunu değiştirmek için, çıkartmak için vidalar lazım. İki vida, burada vidası var işte. Evet, iki tane vidası var. Yani önemli bir şey değil aslında. Hani vidayı söküp tekrar takarsın ama Triton'da böyle aleti var. Adaptörü tak takıp tak çıkartıyorsun yani. Tabii parasına göre. Parasına göre hizmet. <laughs> Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yani bu makine hakkında anlatacağım aslında bunlar. Başka da anlatacak bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitti. Video hoşunuza gittiyse abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Like atarsanız daha da çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.